Teşvik etme o ayrı bir konu. Teşvik etmeyi de nasıl yaparsın? Hafızlığın öneminden bahsedersin. Hafızlığın farz-ı kifaye olduğundan bahsedersin. Ben buraya da çok kafaya takarım. Örnek veriyorum. E, Allahu Teala neden sünnet demedi? Güzel bir iştir, hasendir diyebilirdi. Güzel bir çalışmadır diyebilirdi. Ama Allahu Teala neden bir cenaze namazı gibi? Yani çünkü farz-ı kifaye cenaze namazı, hafızlık gibi. Peki neden farz-ı kifaye dedi? Tamam, farz derken herkes yapacak değil ama birileri yapmalı. Neden bunu böyle bir şekilde söyledi? Artık hafız kelimesinden bunu korumak kelimesi, yani anlamının korumak olduğunu biraz da düşündüğümüz zaman zaten hafızın önemini anlatmaya yeter. Ben bu kanalda hafızın önemini e, yani anlatmadım diye düşünüyorum. Yani videolar içerisinde bazen değindiğim oluyor çünkü e, zaten bunu siz anlayabilecek bir durumdasınız. Çünkü bakın ne diyorum? Allahu Teala buna farz